Ayı içerisinde arpamızı ektik. altı sıralı arpa. Ramata, alfa tohumu çeşitlerinden. yirmi kilo taban gübresi, on kilo da yanında amonyum sülfat kullandık. yirmi birlik. Sonrasında bahar ayı gibi üremizi kullandık. yirmi kilo. Sularken de on kilo sülfatımızı attık. Sonrasında Anadolu Kimya'dan, Merkez Anadolu Kimya'dan Polifos ve Amazon kullandık. iki yüz gramdan ot ilacı ile beraber bitkimizin stresini alsın ve gelişimini hızlandırsın diye. Sonrasında bir on beş gün, gün sonra yağmurların çok olmasından dolayı mantar hastalığı için mantar ilacımızı attık. Ve şu anda hasatı bekliyoruz.
Arpalarımızda da yavaş yavaş çiçeklenme başladı. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Merkez Anadolu Kimya ürünlerinden buraya da Amazon e, Polifos uygulaması yapıldı. Şu anda belimizi geçmiş durumda. Amazon bildiğimiz üzere e, amino asit hayvansal menşeli, Polifos da bu tane sayısını arttırmaya, kök gelişiminde ve bitkinin sapını kalınlaştırması için güzel bir fosfor kaynağı var içerisinde. E, bu iki ürün de değer katmış. Bereketli olsun. Hasatı beraber bakacağız. Kolay gelsin.